Yine şunu söylüyorum. O para telafi edilir Tuğba'cığım. Senin bu para mevzunuz olmasaydı Mehmet'le bir geçimsizliğin var mıydı? Sen ailenin de ne dediğini bırak.
Bas kalk dedim kalk.
Ben size açık konuşayım Müge abla. Ben zaten boşanmak istiyordum. Bir türlü boşanamadım. Gerçekten bak. Yani olmuyordu.
Bana sen dedim mutluduk.
Yani.
Ben seni her hafta AVM'lere götürürdüm gezdirmeye, yemeğe götürürdüm her hafta.
Nereye?
Mutlu değil miydin? He? AVM'lere.
Nereye yemeğe götürdün sen beni?
Maltepe AVM'lere götürmüyor muydun ben seni?
Şu aralar götürmeye başladım.
Müge Hanım, ben her yaz tatile gelirim. Yani Mehmet gerçekten iyi bir insan, terbiyeli. Böyle yani selam vermeden yani girmez içeriye. Ben onda bir şüphem yok. Ama Tuğba'nın gerçekten değerini bilmiyor.
Yani.
Yani Tuğba'ya göre değil.
Hı hı.
Yani zaten istemeyerek bir evlilik yaptı. Babam düğüne bile gitmedi.
Evet. Bunlar da gelmedi.
Yani kimin ne olduğunu sormadık. Kimin neyin nesi?
Hiç kimse yoktu düğünde.
Mehmet kim? İn mi cin Mehmet kim? Bilmiyoruz Mehmet'i biz.
Siz niye gelmediniz düğüne?
Ailesini ben burada görüyorum.
Hiç istemeye bile gelmedi Müge abla.
Ben ailesini burada görüyorum Müge Hanım.
Büyük Aslan ailesi.
Niye şey yapmadınız hiç?
Müge Hanım benim durumum yoktu. O zaman evliydim.
Bir Ömer vardı. Bir Ömer'i
Abim de biliyordu zaten.
O yüzden
biliyorum ben.
Durum evet.
gelemediniz. Sizler?
Benim de Müge Hanım eşimin kızı rahatsızdı. O yönden gelemedim.
Hı?
Söylemek istemiyorum. Özel bir mevzudur, aile içeriklidir.
Mehmet'in kimsesi yok ki.
Hı.
O yönden gelemedik.
Fatma Hanım sen niye gelemedin istemeye?
Evlenince çıktı ortaya.
Anne.
Bana haber etmedi oğlum.
Ha.
İkinci şeyde de ben öbür oğlana verirdim. Tam ikisininki beraber geldi düğünleri.
Fasafiso.
Ezel'i görmüyorsunuz yalnız. Ezel. Niye Ezel böyle yapıyorsun?
Fasafiso. Yani hep bahane.
Ha?
Fasafiso abla yani hep bahane.
Ben kalkıp gideceğim.
Ömer sen beni tanıyorsun değil mi Ömer?
Ben laf yiyemem.
Ömer.
Ya siz niye?
Her yaz tatiline gelirse sen beni tanımıyor musun?
Gidiyorlar işte dayanamıyorlar ya.
Ha?
Doğruları söylüyorum ya dayanamıyorlar. Analık yapmıyorlar, babalık yapmıyorlar, kardeşlik yapmıyorlar. Ben hatalıyım abla. Bak ben 25 yaşında genç delikanlıyım. İlk defa hayatımda böyle bir para gördüm. Gözüm döndü, şeytana uydum, yedim.
Tamam bir otursan ya boşanacağım. Ne varsan ağlayacaksın.
Ama söz veriyorum ki ödeyeceğim.
Tamam ağlama.
Eşek gibi çalışıp ödeyeceğim. Artık ben rezil olmak istemiyorum.
Tamam.
Ben annelik de yapmalarını istemiyorum. Bunları da görmek istemiyorum. Hani yanlış anlamasın haklılar. Ama hani biraz sinirleniyorum ben de.
O kadar da olsun biraz.
Demeye hakkın yok ama.
Sen beni tanıyorsun değil mi yaz tatilinde hep beni?
Ama gibi
Ya buna kavga etmeye gelmedik.
bir sus da ben konuşayım. Beni niye konuşturmuyorsunuz ya? Benim konuşmaya hakkım var.
Yazık ya.
Sizin konuşmaya hakkınız yok.
Sırtı ağrıyor. Sırtı oturamıyor şu anda Tuğba.
Anladın mı?
Sırtı ağrıyor şu anda oturamıyor.
Tamam biliyorum. Biliyorum.
Ya burası çukur çukur. Baksan burası çukur. Ameliyat oldu ve beyninde yine tümör var ve geçmiyor. Ne yapacağız biz? Seni burada biz böyle gözlerini ayırma mı bekleyeceğiz böyle? Onu mu izleyeceğiz biz?
Abi gözler için az önce gülmek için gözler ayırma.
Ben seni hep televizyonda izliyordum zaten.
Gayet TikTok'ta da canlılar yapıyorsun. Hediyeler yağmur yağmur yağıyor maşallah.
Gayet saçlarını böyle yalıyorsun böyle. Düzeltip buraya geliyorsun.
Ne alakası var şimdi Müge Hanım saçlarla yapmanın ne alakası?
Sus ya, biz buraya derdim için gelmişiz. Sus, konuşma.
Orada saç yapıyorum, saçımı tarıyorum. Diyor ki buraya saç yapmaya mı geldin? Yani nasıl çıkayım yani?
Hayret bir şey.
Canın karşısına çıkıyorsun Müge Hanım yani.
Millet ne derdi uğraşıyor, biz ne derdi uğraşıyoruz ya?
Nasıl çıkayım yani? Saçım bağınık terörist gibi mi çıkayım?
Ya başına gelmeyen bilemez abla ya. Ne anlarlar.
Müge Hanım ya inan çocuklarım yani orada uykusuz uykusuz orada duruyorlar.
Yine de vermesin Allah kimseye.
Yani Ezel sen şimdi normalde onların ev parasını alıp gitsin. Ablacığım gel ya gel ne yapıyorsun gel.
Dayanamıyorum Müge Hanım.
E gel ne yapalım işte.
Dayanamıyorum.
Abla
Yani ikisini de şimdi cevap vereceğim.
Tamam gel gel.
Ben kendim bunların seviyesine düşmek istemiyorum.
Gel tamam seviye.
Seviye, belli bir seviye, belli bir seviye.
Gel boş ver seviye.
Ben konuşayım abla ya.
Ezel şöyle söyleyeyim.
Seviye.
Sen hani normalde onların ev parasını alıp harcasaydın başka bir şeydi.
Seviye, seviye, seviye. Seviyeyle bazı taşlar kafa.
Hani onların sağlık parasını harcadığın için bu kadar kızgınlar.
Ama bilmiyordum işte. Bak hasta olduğunu ben de burada öğrendim abla. Bilmiyordum yani. Gerçekten şeytana uydum, yaptım bir şey.
Peki fark eder miydi senin için?
Ederdi abla. Yani ben uyuyamıyorum. 5 gündür uyuyamıyorum. Kalbim acıyor benim abla. Ben gaddar bir insan değilim. Ne kadar da yani ben Ömer'den Ezel'e dönmüş olsam ben normalde hani bu içimde bir saflık var abla yani. Ben temiz kalplilik var. Ben gaddar değilim yani. Siz diyorsunuz ya hani işte ben size köpeğime emanet etmem. Ben bu kadar kötü bir insan değilim abla yani.
Ben vermem sana. Ben vermem.
Vermeyin abla, canınız sağ olsun da.
Hı.
Ya ben bu kadar kötü bir insan değilim yani.
Yani ben sana şunu söylüyorum. Hani iki tavuk bile güdemez derler. Anlatabiliyor muyum? Şu tavuk olmadığı için şehirde.
Öyle.
Yani ben bunu da aslında sana için söylemiyorum. Ben Mehmet Bey'e söylüyorum bunu. Yani sonuçta Ezel vermeseydin deyip çıkabiliyor işin içinden. Gerçekten vermeyecektin.
Abla pişman oldum da.
Artık pişman olsun.
Yani sana bir şey söyleyeceğim. Ben burada Tülay'a emanet ederim, annene emanet ederim, diğer kardeşine emanet ederim.
Evet, onlara hiç etmeyin.
Bak ederim onlara.
Pişman oldum verdiğime.
He?
İnsan bir kere pişman olmaz mı?
Ama tamam da senin de var yani kardeşlerin ve...
Utan utan. Bir de Osmanlı kadın diyorsun ya, bakışa bak. Bir de Osmanlı kadın diyorsun ya burada. Senin kızın
Ya bırak kavga etmeye gelmedik.
Abla.
yaşında.
Bak susun burada. Bak bırak kavga etmeye gelmedik arkadaşlar.
Osmanlı kadın ya sen?
Hayır yani bu kadar kardeşleriniz varken...
Buraya kendi çalıştığım emeğimin bak tamam bak
Tamam, kavga etmeye gelmedik. Niye geldik
Abla.
buraya kavga etmeye gelmedik.
söyle.
Buraya kendim çalıştığım emeğin parasını istemeye geldim ben buraya.
Niye geldik?
Onun Tuğba'nın da hakkı var.
Onu yayından mı isteyeceksin?
Mehmetciğim,
Ya siz de
Kimden istiyorsun parayı?
bak Mehmet, yani Ezel en küçüğünüz, işi yok, gücü
he.
Ağzı hareketlere bak ya.
yok, bir de böyle oyuncu olacağım falan hayalleri kuran bir böyle bir hayal dünyası içinde.
Sayenizde oyunculuğu da
Tamam.
Yani o kendisini toparlar sonra 5 sene sonra 10 sene sonra onun da kişiliği oturur.
aldı.
Tamam.
O da tamam, o da ayrı. Ama şu an en küçüğünüz, en aklı havada olanınız. Sen tutuyorsun parayı ona veriyorsun.
Evet.
Bence Tuğba'nın çıldırdığı o.
Böyle değildi ki abla, böyle değildi ki ya. Böyle değildi ki geldiğimde ya.
Ne işini biliyorsun, ne bir güne kadar iş yerine gitmişsin, ne evini biliyorsun, evine gitmemişsin. Hiçbir şeyini bilmiyorsun. Evi yok, barkı yok, ailesi yok, karısı, çoluk çocuğu yok. Bak 5 ay terki diyar etti, gitti, gezdi, geldi.
Abla ben iyi niyetimle güvendim. Verdim, dedim ki senden alacağım 3-4 ay sonra. Alacağım dedim ya. 3-4 ay.
Ya öbür erkek kardeşine verseydin, bir erkek
O
Bir tane de
kardeşin daha vardı.
yoktu işte. O yoktu. O yoktu.
imam kardeşin varmış, ona verseydin.
Ona verseydin o zaman.
Keşke ona verseydim.
Ha?
Keşke ona verseydim. O daha sağlamdı. Haram yemez, bir şey yapmaz.
Şimdi niye söylüyorsun bana bunu işte o zaman?
O da yoktu.
Ha?
O burada yoktu.
Artık keşkeler yok.
Ya hesap açardı, hesaba yollardın, bankadan havale ederdin.
İşte bilemedik. O anda şeytana mı geldik? Bir şey mi oldu? <clears throat> Nasıl olduysa artık bir anda oldu işte.
Ne şeytanın bize geldi.
Der ya Allah, adam, Allah insanı şaşırtmasın.
Öyle. Sen şimdi Tuğba'ya söyle, Tuğba'yla konuş.
He. Şimdi ne söyleyeyim Tuba'ya?
Daha ne söyleyeyim?
İşte beni eve al diye.
He.
Sen benden ne istiyorsun şimdi? Barışmak mı istiyorsun?
Ben buraya boşanmaya gelmedim.
Ben burada kirli çamaşır dökmeye de gelmedim.
Ben buraya neden geliyorum? Boşanmak için geliyorum değil mi?
Biz de buraya paramızı kurtarmaya gelmişiz.
Para gitmiş, para.
Ya bak gel anlaşmalı boşanalım.
Peki dur. Şimdi para olsa sen yuvanı yıkar mısın?
Ha. Ne parası?
Diyelim ki şimdi bu 300 milyarı getirdi.
Evet.
Sen yuvanı yıkar mısın?
Bu üçüncü oluyor senin vermen bunlara.
Yok, evlenmeden önce onlar.
Üçüncü oluyor.
Evlenmeden önce.
Abi bir dakika ben... Evet siz konuşun bir dakika, ben geliyorum bir dakika bir şey alıp geliyorum.
Ver.
He. Sen yuvanı yıkar mısın?
Para bitti, yuva gitti işte.
Mehmet artık bitti. Babam seni artık bitsin diyor. Babam almıyor. Bitti senin için, bitti her şey.
Tuğba ilk geldiğinde bir saniye kardeşleri bir karışmadan bir Tuğba'yı dinleyelim.
Ya bir baskı altında bırakmayayım da he.
Burada bir çünkü bu Tuğba'nın yuvası. Öyle ya da böyle bu yuvayı kurtaracak olan da Tuğba, devam ettirecek Tuğba, bitirecek olan da Tuğba.
Hocam her şeyin hasta Tuğba.
Onun için bir sakin olun.
He. Şimdi bu...
Tuğba ilk geldiğinde ben seviyorum demişti kocamı.
Evet. Şimdi bu para 300 milyar elimizde olsa sen boşanmaktan vazgeçecek misin?
Ben orada takıldım biraz.
300 milyarı getir önüme. Belki bir şeyler düşünürüm.
Tamam.
O zaman
Düşürme değil, düşürme değil.
Hayır getirecek misin onu söyle.
Para diyelim geldi diyelim.
Nasıl gelecek?
Sen ya söz
Nasıl gelecek?
Nasıl gelecek?
gelimi diyorum, söz gelimi. Söz ya, söz gelimi.
Söz gelimi.
Yani diyor ki beni seviyor musun diyor. Bu kolyeler de ne dolandı böyle ya.
He. Yani para olsa beni bırakır mısın?
Üf, neyse.
Diyelim. Misal.
Ya bizim rızkımızı gittin ona verdin, vermeseydin.
Ya tamam ben pişman olmuşum. Bir de eşek çıktı.
Tamam nereden getireceksin parayı? Ben üçüncü oluyor bu ya.
Ya söz gelimi diyelim. Söz. Tamam söz. Ya o evlenmeden önceye karıştırma.
Ben kabul etmiyorum artık.
Evlenmeden önceye karıştırma. Söz gelimi diyelim.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Benim ailem de bunu çok istiyor. Boşanmamızı istiyorlar. Bak gel anlaşmalı boşanalım. Birbirimizi kırmayalım. Sen yoluna ben yoluma. Tamam.
Biz burada başarmaya mı geldik? Biz burada paramızın peşine geldik.
Ya tamam da işte.
Paramızı istemeye geldik. Ben o parayı yıllarca sen biliyorsun uyumadan, etmeden, gece gündüz o soğuklarda yattım, dışarıda yattım. Çimenlerin üzerinde yattım kazandım değil mi?
Evet.
Öyle değil mi?
Benim ayaklarım böcekler ısırdı o parayı kazanırken o sahilde.
He. Ben senin 5 kuruşunu aldım mı?
Aldım verdin işte ona. Vermedim mi? Ha?
Bir 29 lira bir param vardı. 29 milyar.
Görüyor musun?
Hesap da etmiş.
Hesap da etmiş.
Ya sen devletin verdiği 1 lirayı bile almaya geldin bundan. Sen ne söz ediyorsun?
Ben ne almışım ya?
Neyi?
Almamışım. Ben kimden paramı almamışım.
Sus sus konuşma sus bitti.
Almamışım ben.
Bitti bitti bitti.
Tamam bittiyse bitti de
Bitti.
Bak sana bir şey
Bitecek bitecek bitti
ben onun 5 kuruşuna tenezzül etmemişim.
söyleyeyim mi?
sus konuşma sen.
Yani Tuğba bir şey söyleyeceğim.
Ben onun 5 kuruşuna tenezzül etmemişim.
Eğer bütün bu para pul mevzusu olmasaydı sen yine eşinle evliliğini sürdürecek miydin, sürdürmeyecek miydin?
Hı hı. Ya zaten biz sürekli kavga ediyoruz. Boşanma aşamasına geldik artık biz.
Ha siz zaten
Bu para için
Yıllardır
geçinemiyordunuz.
kavga ediyordu.
böyleyiz.
Bu
Para için.
Evet.
da tuzu biberi mi oldu yoksa para için mi kavga ediyordunuz?
Çocuk sahibi de olamıyoruz. Yıllardır bu konuyu paylaşıyoruz biz.
Tamam ama bak çocuk sahibi olmanız için doktor aradı çocuk sahibi olmanız için.
Yok, bundan istemiyorum ben.
Bundan istemiyorsun.
Yok.
Bak sana ne getirdim.
Sen bana bir yardımcı ol, ne olursun.
Bak ne getirdim sana.
Beni kurtar.
Ah. Ağırmış da ha. Bak.
Gel.
Harika.
Gel yanıma.
Hadi geç.
Yaşayacak.
Kalk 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 kalk.
Tuğba'cığım. Bak çok sayıda izleyicimiz senin tedavi olmanı istiyor.
Rica ediyorum.
Ve senin tedavini çok rahat şartlarda olmanı istiyor.
Müge Hanım'ın
En azından hastaneye giderken bir taksiye binebilmeni istiyor. Evet, siz 300 bin lira Ezel'e teslim etmiştiniz. O şimdi bugünkü 9 bin lirayla az sonra onu göndereceğim. 14 bin lirasını teslim edebildi. O 300 bin lira borcun baki. Onu ödeyeceksin Ezel. Ama bu sırada Tuğba'nın devam etmesi gereken bir tedavi süreci var. Ve o tedavi süreci çok önemli. Çünkü bu para bir süre sonra gelse senin için bir faydası olmayabilir. Şu an lazım. Bunu da benim çok sevgili bir izleyicim adımı bile verme dedi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ne ağlıyorsun?
Dedi ki onun ben tedavisinin olmasını istiyorum dedi. 150 bin lira gönderdi sana.
Allah razı olsun.
Hakkı geldi, hakkı.
Bu senin.
Sana sarılmak
Hakkı geldi.
Hakkı
Hak
He?
geldi.
adalet yerini buldu.
sarılmak istiyorum.
Ama rahatsızsın.
Adaletleri buldu, gitti Mehmet.
Böyle yapayım. Bende bir şey varsa sana bulaşsın istemiyorum.
Tamam. Tamam.
Yani bu kadar kişiyle bugün şimdi sarılıştık. Bak bu senin. 150 bin liran. Al. Al, al.
Teşekkür ederim.
Almak bile istemiyorum hayatım. Bunu bir hediye olarak kabul et. Aslında bana da çok güzel bir doğum günü hediyesi oldu.
Tamam, Allah razı olsun.
Sana şöyle söyleyeyim. Birkaç izleyicim daha var. Ben sana o 300 bin lirayı tamamlayacağım. Üstünde eksik kalırsa da ben tamamlayacağım. Sana o 300 bin lirayı teslim edeceğim.
Anne şimdi nasıl ağlıyordu?
Allah sizden
Şu an hala da boşanmak istiyor musun?
Tamam mı?
Dur.
Sen de bunu tedavin için
Dur.
Çok iyi bir insansınız.
harcayacaksın.
Allah'ım büyük, Rabbim büyük.
Zaten he? Gelemine taşıyamıyor, gel.
Allah'ım yardım etti.
Allah sizden binlerce razı olsun.
Önce Allah sonra
Senden de razı olsun bir tane. Önemli olan aslında her şey bir kenara.
Özel hastanede şey olacağım, ışın tedavisi göreceğim, iyileşeceğim.
He?
Özel hastanede.
Her şey bir tarafa. Yani önemli olan senin tedavi görebilmen. Ay şöyle yapayım sana ya. Vallahi bu virüs beni o kadar korkutuyor ki ben de kimseye bir şey bulaştırmak istemiyorum. Ezel de gitsin şimdi bankadan parasını çeksin. Ay, ay ablam ya. Ay. Çok teşekkür ederim lütfen. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni böyle aslanlar gibi dur be.
Şu an dur, ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Ben seni böyle aslanlar gibi tedavi olmuş. Böyle saçını başını yaptıracağız, makyajını yapacağız.
İnşallah Müge Hanım, inşallah sayenizde Allah razı olsun.
Ben seni burada misafir edeceğim.
Sayenizde Müge Hanım Allah razı olsun.
Evimizden.
Sizi gördüğüme çok sevindim var ya.
Sen üzülme, tamam mı? Ama gerçekten moral çok önemli yani Tuğba'cığım. Lütfen üzülme sen. Bak biraz böyle yüzü güldü, çok hoşuma gitti. Yüzün gülsün.
Evet.
Vallahi her aslanın...
koskoca aslan ailesi, bir de Türkiye'miz.
Biz iyi insanlardan oluşuyoruz.
Allah razı olsun.
Buna hiç kimse aksini iddia edemez.
İşte ne demişler? Sen doğrudur.
Unuttum ya sevinçten.
<laughs>
Eğri bulur belasını. Sen doğrudur, eğri bulur belasını.
Valla ben değil, benim izleyicime bu alkışlar. Allah inşallah daha çok versin. Ama bu böyle kalmayacak. Ne ihtiyacı varsa biz izleyicilerimizle Tuğba'nın onu şeyini gidereceğiz. Sonrasında da eğer arzu edersen başını dik tut aşkım, mutlu ol. Olabilir bak o hastalık bugün sende, yarın bende, öteki gün onda. Hani Allah vermesin. Allah çaresi olan rahatsızlıklar versin ve parayla hallolabilecekse tabii ki yani herkes el ele verir. Seni kimse yokta yoksullukta bırakmaz. Hani eğer tedavini olduktan sonra da Mehmet'le yoluna devam etmek istersen, çocuk sahibi de olmak istersen onunla ilgili de hemen bir doktorumuz aradı. Allah ondan da razı olsun. Aret Kamar dedi ki ben onlara tüp bebek tedavisi de yapmak istiyorum dedi.
Devam etmek istemiyorum.
He?
Devam etmek istemiyorum.
İstemiyorsun.
Aa.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.